Merhabalar arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Zaten bildiğiniz üzere Captain Marvel Binary Form Marvel Legends'ını almıştım. Şimdi bunu hep birlikte inceleyelim ama ilk kutuyu açmadan önce size buradaki özellikleri göstereceğim. Zaten görüyorsunuz bir sürü yanan manan toplar, ateş toplarıyla geliyor. Kaptan Marvel yazıyor burada. Şurada Kaptan Marvel logosu var. Yanında Kaptan Marvel'ın bir resmi var. Diğer yanda da başka bir resmi var. Arkada gene resmi var ve burada da geçen sefer anlattığım Türkçe olmayan birkaç farklı dilde yazı yazıyor. Şimdi hadi önce aksesuarlara sonra figürlere bakalım. Figüre daha doğrusu. Gördüğünüz üzere bunlarla geliyor. İki tane kola takılan ateş efekti, iki tane yumruğa takılan ateş efekti ve iki tane kafa var. Bu kafalarla daha detaylı zaten ikisiyle de göstereceğim. Ben kişisel olarak bunu kullanmayı tercih ediyorum ama ikisini de göstereceğim. Kutudan çıktığında bu halde geliyor. Bu kafasıyla ve elleri bu şekilde. Tabii ki ellerini bu şekilde bırakmayacağız. Şöyle bunu alıp şuraya takabiliyorsunuz. Ve bunu da buraya takabiliyorsunuz. Bunlar buraya giriyor. Acaba düzgün mü taktım? Neyse ondan sonra düzeltirim. Sonra bunun deliğini buluyorsunuz ve yumrukları buraya takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle takılıyor. Kolay bir şekilde takılıyor bunlar. Ve böyle iki tane yanan yumruklu Kaptan Marvel oluyor. Ve bu kafasıyla da bu şekilde duruyor. Şimdi diğer kafasıyla göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu kaskıyla da böyle duruyor ve bence çok daha güzel duruyor normal saçlı halinden. Yandan şöyle bir görünüşü var. Bu yandan böyle arkadan öyle ateşli şu an bir görünüş var ve War Machine'e göre bunun oynaklığı çok daha iyi. Kafası daha yukarı bakabiliyor. O yüzden böyle şöyle uçan pozlara falan da verdirmeniz daha getirmeniz daha kolay olabilir. Ama ben uçan pozda bırakmayacağım bunu. Daha çok şöyle duran bir pozda bırakmayı düşünüyorum. Birazdan zaten War Machine'le de göstereceğim. Bu figürün tek sevmediğim bir yanı var. O da kutuda şöyle bir şekilde geldiği için, yani sol kolu biraz daha yüksekte olduğu için burada göreceğiniz üzere şu kısım biraz daha açılmış. Yani biraz buraya göre biraz daha yukarıda bu kısım. Ve bu beni biraz rahatsız ediyor ama onun dışında güzel bir figür ve güzel duruyor. Ve bunu da yani en başta sevmemiştim o kadar fazla. Ya sevmemiştim derken tabii ki sevmiştim. Fakat çok fazla sevmemiştim. Fakat baktıkça daha fazla seviyorum. Ha, gerçekten güzel bir figür.
War Machine'le birlikte de böyle duruyorlar. Şu an İstanbul'da olmadığım için diğerlerinin yanında gösteremiyorum. Fakat oraya gidince tekrardan bir şey çekerim. Bunları da götürünce oraya War Machine biraz daha uzun duruyor doğal olarak zırhı sayesinde. E, ikisi de çok güzel figürler. Bu figürler geldi. Yakında almayı planladığım başka figürler de var. Onlarla ilgili bir şey de yapabilirim. Bu arada gittikçe abonem artıyor yani. Sevinçliyim. Abonem arttıkça daha fazla video çekesim geliyor. Gerçekten. Bu yüzden mutluyum. Abone olmayanlar abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.